Webtekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni de çok heyecanlandıran bir projeyle karşınızdayım. Bu videoda hem size bu projeyle ilgili bilgiler vereceğim hem de konuklarımıza bağlanarak daha fazla şey öğrenme şansı elde edeceğiz. Projemizin adı James Dyson Ödülü. iki bin beş yılından beri düzenleniyor. James Dyson Vakfı tarafından otuz ülkede gerçekleştirilen ve gençleri destekleyen uluslararası tasarım yarışması James Dyson Ödülü'nün bu sene Türkiye'de ikinci senesi olacak. Ve bir Mart itibariyle başvurular açıldı. Ödül programının uluslararası kazananları icatlarının tüm dünyaya duyurulmasının yanı sıra otuz bin sterlin, ulusal kazananları ise beş bin sterlinlik bir teşvik ödülü kazanacak. Peki nasıl bir projeye sahip olmalısınız? Her şeyden önce elinizdeki tasarımın bir problemi çözmesi gerekiyor. Bu problem hepimizin günlük hayatta karşılaştığı bir problem ya da küresel bir sorun da olabilir. Önemli olan çözümün etkili ve dikkate değer bir tasarıma sahip olması. Başvurular ilk olarak ulusal düzeyde bir jüri ekibi ve Dyson mühendisleri tarafından değerlendiriliyor. Her katılımcı ülke bir ulusal kazanan ve iki ulusal ikinci seçerek ödüllendiriliyor. Ardından Dyson mühendislerinden oluşan bir panel ulusal kazananlar ve ikinciler arasından en dikkat çeken yirmi projeyi seçiyor. Ve bu projeler uluslararası kazananları seçen Sir James Dyson tarafından inceleniyor. Seçilen mucitler de otuz bin sterline kadar para ödül kazanıyor. Peki James Dyson ödülüne nasıl başvuracağız? Adaylar james dyson awards nokta org web sitesi üzerinden online başvuru formu aracılığıyla katılabiliyor. Başvuru bitiş tarihi ise on dokuz Temmuz gece yarısı. Burada katılımcıların icatlarının ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve geliştirme süreçlerini kısaca açıklamaları gerekiyor. Bu seneki yarışmanın jüri koltuğunda bulunan birbirinden değerli ve birikimli isimleri şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu isimlere ek olarak Dyson'da mühendis olarak ya da farklı alanlarda görev yapan bir temsilci grubu da yer alıyor. Hatta biraz sonra bu seneki James Dyson ödülü yerel jürilerinden ve Dyson'ın İngiltere'deki merkezinde mühendis olarak çalışan Muharrem Aris'le bir röportaj yapacağız. Geçtiğimiz sene yapılan başvuruların birçoğu James Dyson'ın da genç mühendislerden beklediği gibi gerçek dünya problemlerine odaklanmış, ülkemizde yaz aylarında yaşanan yangınlara da çözüm üretmek için tasarlanan icatlar dikkat çekmişti. iki bin yirmi iki ulusal ikincilerinden Batuhan Esirger ve ekibi tarafından hazırlanan Forest Guard yani Kozalak projesi de bunlardan biriydi. Şimdi gelin bu projenin sahibi Batuhan Esirger'le bir röportaj yapalım ve detayları ondan öğrenelim. Batuhan Bey merhabalar.
Merhabalar Merdan Bey.
Öncelikle sizi başarınızdan ötürü tebrik etmek istiyorum. Detayları yarışmanın ulusal ikincisi olarak sizden duymak isterim. Ancak öncelikle biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, ben Batuhan Esirger. Kozalak, namı diğer Forest Guard e, projesinin kurucu ortaklarındanım. Ben aslen mimarım, yüksek mimarım. Şu anda da Bilgi Üniversitesi'nde yaklaşık dört senedir öğretim görevliliği yapıyorum. Bununla birlikte de Kozalak projesiyle ilgili olarak teknik tarafının yürütücülüğünü üstleniyorum.
Peki bu Kozalak projesi ya da işte Forest Guard projesi tam olarak nedir? Bunu merak ediyorum. Bir de bu projeye tabii ki ilham olan bir olay ve e, bununla ilgili yarattığınız çözümü de merak ediyorum.
Forest Guard, orman yangınları için donanım ve sensör bazlı olarak erken tespit sistemidir. Dolayısıyla bir yangın başladığı andan itibaren, hatta öncesinde e, biz durumun takipçisi ve ilgili yetkililere de mümkün olan en hızlı şekilde haber veren bir sistem geliştirdik. Olay şu şekilde gelişti. iki bin yirmi birde biliyorsunuz ülkemiz çok ciddi yangınlar geçirdi. O süreçte ben bölgede gönüllü bir drone pilotu olarak görev aldım ve havadan arama kurtarma çalışmalarına destek verdim. Ve bütün süreci deneyimleyince bir şeyleri daha iyi yapabiliriz, e, kaygısıyla yola çıkaraktan Forest Guard'ı geliştirdik. Her nasıl bizim akıllı saatlerimiz, e, bizim hayati değerlerimizi takip ediyorsa Forest Guard modülleri de ormanın nabzını ölçüyor. Üzerlerindeki sensörler sayesinde e, sıcaklık, nem, basınç ve gaz sınıflandırması dediğimiz bir teknoloji kullanıyor. Bir yapay zeka entegrasyonumuz var. Bu sayede ormanda bir duman algılandığında bunun bir mangal mı, bunun bir, e, sigara mı, egzoz mu yoksa bir orman yangını mı olduğunu ayırt ediyor. Ve bununla da ilgili olarak, e, on dakika içinde yetkililere haber veriyor.
Şu anda aktif olarak kullanılıyor değil mi bu?
Mersin, Bodrum, e, taraflarında aktif çalışan cihazlarımız var.
Hı hı.
Ve de, e, Haziran ayı başı itibariyle, yani önümüzdeki hafta itibariyle de adalara, İstanbul'da adalara kurulum yapıyor olacağız. Büyükada ve Heybeliada'ya.
Peki projenizin sonraki aşaması ile ilgili nasıl planlarınız var? Ticarileştirme noktasında ne durumdasınız ve James Dyson Ödülü'nde ulusal ikinci olmak size bu konuda nasıl yardımcı oldu?
Bu anlamda ticarileştirmeye başladık. Geçtiğimiz sene James Dyson Award'a başvuru yaptıktan hemen sonra ilk satışlarımızı gerçekleştirdik. Sonrasında da global anlamda James Dyson sayesinde ses getirmeye başladık. E, yurt dışından, üniversiteden, e, akademisyenler ve öğrenciler bize ulaşmaya başladı. Hepsine bizi nasıl buldunuz dediğimizde James Dyson'da gördük sizi e, şeklinde geri dönüşler aldık ve bu bizi çok memnun etti. O anlamda çok ciddi bir görünürlük sağladı James Dyson Award ve de, e, şu anda bize ulaşan partnerlerin de vesilesiyle Fransa'da ikinci bir ofis açılması ve oradaki, e, uygulamalar üzerinden aktif görüşmelerimiz sürüyor. iki bin yirmi bir Ağustos ayında başlamış bir projeydik. Geçtiğimiz, e, ay yatırım, e, aldık ve şu an milyon dolarlık bir şirketimiz olmuş durumda. O anlamda ticarileşme güzel gidiyor diyebilirim.
Hayırlı olsun abi, ben de başarılar diliyorum. Peki bu sene sizin de gittiğiniz yoldan gitmeyi düşünen eminim birçok genç var. Bu gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz ve sizce nelere dikkat etmeliler?
Son dakikaya bırakmayın.
<laughs> Ben eğlendim şu an.
<laughs> Biz de az kalsın eğleniyorduk. Ya biz e, Türk milleti olarak genel olarak çok son dakikacıyızdır. E, severiz de bunu. Biz James Dyson Award'a son gün başvuruyla ilgili her şeyi oluşturmaya başladık ve de yaklaşık altı buçuk saatimiz vardı deadline'a başladığımızda. Bütün videodur, kurgusudur, yazılardır. E, son dört dakika kala yüklemeyi başardık. Yani şanslı olanlardandık. Bu arada e, sistem tabii ki yüklendiği için yükleyemeyenler de olmuş olabilir. Biz yükledik. Fakat orada kısıtlı sürede çalıştığımız için kelimelerimizi çok doğru seçmemiz gerekirmiş. Pille ilgili olan e, teknolojimizden bahsetmeyi unutmuşuz. Bu yüzden de biz birincilikten ikinciliğe düştük. Dolayısıyla önden planlama, vakit varken e, başvurmak ve de jüri gözüyle başvurunuzu tekrar değerlendirip eksik noktalarınızı e, pekiştirmek o anlamda çok faydalı olabilir. E, o yüzden hani son gün değil, son hafta değil, belki hani e, en az bir ay kala başlayıp Finalize edip dışarıdan görüş alıp, çünkü bazen insan işin içinde olduğunda gözden kaçırabildiği noktalar olabiliyor. Ee, dışarıdan görüşle hani bir jüri üyesi bunu nasıl değerlendirirdi diyerekten brainstorming yapmak kesinlikle faydalı olacak.
Şey sözü vardır, bir iş yapacaksan önce İngiliz gibi başla, Türk gibi bitir diye. Biz biraz daha son dakikada o e, haraslama yöntemine geçeriz ama İngilizler biraz daha hızlı başlayıp sonradan yavaşlarlar. Ana fikri olarak İngiliz gibi başlayıp Türk gibi bitirmek herhalde en faydalı tarafı olacak.
Büyük ihtimalle öyle olacaktır.
Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için ve başarılar diliyorum. Umuyorum çok çok daha iyi yerlerde göreceğiz sizi.
Çok sağ olun. Ben çok teşekkür ederim. Bu sene katılacak olan bütün arkadaşlara da başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Şimdi ise ödülü değerlendirme aşamasında yer alan jüri üyesi ve Dyson Kıdemli Mekanik Tasarım Mühendisi Muharrem Aris'le konuşmak için İngiltere'ye bağlanacağız. Muharrem Bey merhabalar.
Merhabalar Merdan Bey.
Öncelikle ödülün genç mucitler için çok önemli bir fırsat olduğunu görmüş olduk. Az önce Batuhan Bey ile konuşunca buna emin olduk diyebilirim aslında biz de.
Ee, evet haklısınız. Çok büyük bir fırsat bu ödül. Özellikle yeni bir iş fikri olan insanlara, yeni bir e, tasarım olan insanlara güzel bir destek.
Detayları Dyson'da çalışan bir Türk mühendisi olarak sizden duymak çok faydalı olacak aslında bizim için. Ama ondan önce bir kısaca kendinizden bahsetmenizi rica etsem sizden.
Ben Muharrem Ares, Dyson İngiltere Malmesbury ofisinde e, kıdemli mekanik tasarım mühendisi olarak çalışıyorum. Dyson'da görev alan altı binden fazla mühendis ve araştırmacıdan biriyim. Burada çok güzel bir ekiple müşterilerimizin, kullanıcılarımızın hayatlarına değer katmaya çalışıyoruz, ürünler tasarlamaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Bu ödüle kimler başvuru yapabiliyor?
James Dyson ödülüne mevcut mühendislik, ürün tasarımı veya endüstriyel tasarım gibi bölümlerdeki okuyan öğrenciler veya bu alanlardan son dört yılda e, mezun olan herkes başvurabilir. Yalnız katılmak istemeyen veya bu bölümlerden ayrı bir konuda eğitim almış bir insansa bir ekibin parçası olarak katılabilir. Bu ekipler maksimum on kişi büyüklüğünde olabiliyor.
<laughs>
E, ancak ekip liderinin bu belirttiğimiz alanlardan birinde eğitim almış olması gerekiyor. Bu alanlarda tekrar etmekte fayda var. Mühendislik, ürün tasarımı, endüstriyel tasarım gibi alanlar. Tüm takım üyelerinin bir lisans veya yüksek lisans programına en az bir yarı yıl kayıt yaptırmış olması veya son dört yıl içinde eğitim alması şartı da mevcut. Ayrıca mühendislik veya tasarım alanında lisans düzeyinde stajyerlik eğitimini tamamlayanlar veya son dört yılda bir staj eğitimi tamamlayanlar da yarışmaya katılabilir. Yarışmaya bulunduğunuz, yaşadığınız ülkeden katılmanız gerekiyor. Ee, şunu da belirtmekte fayda var. Son olarak daha önce ürününüzü piyasaya sunduysanız veya başka yarışmalara katıldıysanız bile eğer az önce bahsettiğim isterleri yerine getiriyorsanız, sağlıyorsanız yarışmaya katılabilirsiniz.
Biz az önce Batuhan Bey'le konuştuk ve ona şeyi sordum, neleri, ne tavsiye edersiniz gençlere diye. Son dakikaya bırakmasınlar sakın diye bir e, tavsiyede bulundu.
Evet.
Şimdi size de aynısını soracağım. Ödüle başvururken gençler nasıl bir yol izlemeli, nelere dikkat etmeli ve tabii ki sizin önerileriniz neler?
Bu James Dyson ödülü ve yarışması James Dyson'ın tasarım felsefesini aslında e, yarışmaya da aktarmış bir e, ödül diyebiliriz. Bir başvuruyu en ön, e, öne çıkaran faktörlerden en önemlisi basit mantıkta yapılmış olması ve bir diğeri de gerçek dünyada karşımıza çıkabilecek problemlere akıllıca çözümler sunmasıdır. Bu problemler günlük hayatta gördüğümüz basit ama e, sıklıkla karşımıza çıkan problemler de olabilir ya da küresel ölçekte çok daha büyük problemler de olabilir. Önceki yıllara baktığımızda da bunu görebiliriz zaten. Birçok proje büyük bir problemi e, basit ve e, etkili bir çözüm fikrinden oluşuyor. Yarışmada derece alan projelere baktığımızda da görüyoruz ki çözmekte oldukları sorunu e, tasarımlarının da önüne koyuyorlar, soruna odaklanıyorlar. Benim burada mucitlere bir önerim şu olurdu. Biz de e, bunu yapıyoruz şirkette herhangi bir tasarım yaptığımızda. Projeyi geliştirme aşamasında deneme yanılma yapmaktan korkmamaları gerekiyor. Doğruyu bulana kadar hata yapmak kaçınılmazdır çünkü. Bizim kurucumuz James Dyson da ilk torbasız elektrikli süpürgeyi piyasaya sunana kadar beş binin üzerinde prototip yapmış, yanılmış, e, denemiş, yanılmış ve e, her defasında bir adım daha ileriye götürerek e, kullanıcılara güzel ve etkili bir çözüm sunmuştur. Örnek almak açısından daha önceki yılların derece almış projelerini de inceleyebilirler. james dyson award nokta org sitesinden ulaşabilirler bu projelere ve yarışmanın diğer detaylarına da. E, projeler yalnızca icadın kendisine göre değil, e, başvurunun gücüne göre de değerleniyor. Bu da önemli bir kıstas. Başvurular buluşun önemini, aynı zamanda ürünün nasıl geliştirildiğini, nihai tasarıma nasıl ulaşıldığını, bu yolculuğu içerirse çok faydalı olur. Ve olabildiğince görsel kullanmalarını da tavsiye ederim ben başvuracak olan arkadaşlara. İlk eskizler, çizimler, prototipler, olabildiğince fazla fotoğraf, işte denemeler, yanılmalar, bunların hepsini başvurularına koymaları onlar için faydalı olur diye düşünüyorum.
Katılımınız ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Çünkü birinci ağızdan yarışmaya başvurmak isteyenler için neler gerekiyor, nelere dikkat etmeliler öğrenmiş oluyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Burada olmak çok güzeldi. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun. İyi günler. Görüşmek üzere. Evet dostlar, birlikte bir toparlama yapalım. Hem yarışma tarafında tecrübesi olan hem de yetkili olan isimlerden hem yorumlar hem de fikirler aldık. Ve bu video eminim ki ilgisi olanlar için çok faydalı olacaktır. Son olarak müsaadenizle bu projeyle ilgili ben de bir şey eklemek istiyorum. Gerçekten bir problemin çözümüne dair fikrim var diyorsanız ve kriterleri de karşılıyorsanız bu çalışmanın bulunmaz bir fırsat olduğunu söylemek isterim. Günlük hayatta çevremize baktığımızda eminim hepimizin gözüne pek çok sorun çarpıyordur. İşte bu James Dyson ödül programı sayesinde sorunlar sizin için avantaja da dönüşebilir. Hem belki de bir sonraki uluslararası kazanan Türkiye'den çıkar. Eğer siz de ben bir sorunun farkındayım ve harika bir çözümüm var diyorsanız james dyson award nokta org sitesinden on dokuz Temmuz gecesine kadar başvuruda bulunabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şans ve başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.